Ümidimizi kaybetmememiz lazım. Yeni Malatyaspor'umuz hep beraber ligde düşebilirsin ama kalkmasını mutlaka bilmek lazım. Ve bunun için de yapılması bu takım lige çıkar. Ama en önemlisi demin otururken başkanıma alakalı şeyler söylediler. İstifa etsin dediler, gitsin dediler. Şimdi size fırsat. Alın size önünde fırsat var. Ben gidiyorum, veda ediyorum. Ama en azından seçilen başkanın yanında olun. Yeni Malatyaspor'un yanında olun. Destek olun. Gelin hep beraber destek olalım. Yeni Malatyaspor'u yaşatalım. 8 yıl ben burada sizlerle beraber elimden gelen Yeni Malatyaspor için mücadelemi verdim. Allah biliyor, vicdanıma elimi koyduğum zaman, ben yatağa başımı koyduğum zaman vicdanım rahat mı diye bakarsanız üzgünüm, üzüntülüyüm ama vicdanım rahat. Çünkü ben Yeni Malatyaspor için elimden gelen her şeyi yaptım. Benden yana hakkım varsa herkese benim hakkım helal olsun. Sizlerden de helallik diliyorum.
Ve inan et günlerdir içim içimi yiyor. Ama yapacak bir şey yok. Elini taşın altına koyan bu kardeşimize Allah yardımcısı olsun derim. Kimse cesaret edemez. Ama yine bunlar da yanlış yapıyor. Niye yanlış yapıyor? Malatya, Malatya'da yönetilmeli. Malatya bir yerlerde yönetilmeli. Hiç kimse kusura bakmasın. İşte sorumuz bu.
Sen bu parayı nasıl ödeyeceksin diye bana burada kimse hesap soramaz. Ben bu parayı ödeyeceğim dediysem öderim. Benim hiçbir projemde de para yok. Projem burada. Projem bana 10 gün süre tanıyın. Bizim hazırlığımız öyle ufak tefek bir hazırlık değil. Parayla pulla da bir işimiz yok. Ama ağzınızı açıyorsunuz para, her şey para değil. Bu kulübü bu şekilde yönetemem. Sabah benden kimse para isteyemez. Ama Adil Başkanım burada. Yarın sabahki ödemeleri benden istemez. Benden istemez. Ben kulübün geleceğini kurtarmak istiyorum.
Kim verecek?
Kulübün bugününü değil. Bakın. Ya bugünün kulübün geleceği 10 milyonla mı kurtulacak? 10 milyonla da kurtuluyorsa hemen ödeyeyim. 10 gün dedim ama teknik işler uzayabilir. Benden kimse para istemesin. Bakın benden kimse 15 gün para istemesin. Arkadaşlarım hepinizin huzurunda şunu sözünü veriyorum. Bu kulübün önünü açacağım. Bugün bu kulübün kapalı tahtalarını da açacağım. Bu kulüp Türkiye Cumhuriyeti'nde yaptığım çalışmayla da milat başlatacağım. Milat başlatacağım. Bu şehri de ondan sonra arkama alacağım. Bu şehri tek başıma yöneteceğim diye Kara Murat gibi mi çıktığımı zannediyorsunuz? Ben cahil bir çok çocuk muyum?
Malatya Spor Kulübü Genel Kurul Başkanı Divanı'na 26.06.2022 tarihli seçimli genel kurulda duyduğum lüzum üzerine Yeni Malatyaspor Kulübü Başkan adaylığından çekilmiş bulunmaktayım. Genel kurula arz olur. Kamil Göksu. Kıymetli üyeler, buraya kadar teşrif ettiniz. Seçimli kongremiz sona ermiştir.
Burası çocuk oyuncağı mı ya? Yani şöyle ben size ne olacağını, nereye ne para lazım olacağını siz ödersiniz ödemezsiniz. Benim öyle bir şeyim yok ki. Ben sadece bu kulübün menfaati için yapılacaklar, edilecek şeyleri size tek tek anlattım. Şimdi siz çıkmışsınız burada diyorsunuz ki ben 15 gün para ödemeyeceğim. Ben 15 gün bende kimse bir iş istemesin. O zaman niye çıktınız ya siz o yola? Siz ne diye çıktınız o yola? Bu çocuk oyuncağı mı? Ben şimdi kimse çıkmadı, siz çıktınız. Gelmişsiniz burada son dakikada çıkıp öyle bir konuşma yapıyorsunuz ki. Ya kusura bakmayın da tamam da bu kulüp daha ölmedi ya. Değil öldürmeye de siz gelmişsiniz. Çıkmışsınız diyorsunuz ki 15 gün sonra kimse bana bir şey istemesin. Ben böyle bir şey söylemedim, ben öyle bir şey söylemedim. Ya başkan adayı oluyorsunuz arkadaşlar. Bu çocuk oyuncağı mı ya?
Kıymetli üyeler, tekrar merhabalar. Genel kurulumuz devam ederken Kamil Başkan'ın listesini geri çekmesi sırasında yeni bir yönetim listesi oluşturulmuştur. Liste tarafıma gelmeden ben bu kongrenin bittiğini telaffuz ettim biraz önce. Arkadaşlarımız belirtti. Kongremiz devam etmektedir. Bu hususta sizlerden ve ekranlar başında bizleri izleyenlerden özür dileriz. Bu düzeltmeyi yapmak istiyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yeni bir yönetim kurulu listesi geldi. Bu listeyle ilgili olarak Başkan adayı Aziz Ayboğa adına konuşmalarını yapmak üzere Mehmet Coşar Gömüş'ü arz ediyorum.
Aziz Başkanımız daha önce de aslında aday olacağını bizlere açıklamış, paylaşmıştı. Kamil Başkan çıkınca kendisi geri çekilmek durumunda kaldı diyeyim. Kısa keseceğim. Normalde o da bugün burada olacaktı. Uçaklarda yer olamadığı için gelemedi. Bundan sonraki başkanımız inşallah Aziz Başkan. Biz Aziz Başkan'la Yeni Malatyaspor Kulübü'nün daha iyi olacağını düşünüyoruz. İnşallah hep beraber taraftarlarımızla birlikte Malatyaspor'u çok daha iyi yerlere getirmeyi Allah bize nasip eder. Ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı Mehmet Coşar Gömüş Bey'e teşekkür ederiz.
Başkan Aziz Ayboğa, Mehmet Coşar Gömüç, Turgay Gülçek, Yunus Bozacı, Mustafa Tarı.
Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Şimdi gündemimizi yine dileriz. Teşekkür ederiz.